Korkmuş Aslan. Bir gece aslan kamp ateşinin yanında oturuyordu. Marshmallow'unu yedi ve yatmadan önce dişini fırçaladı. Çadırına girdi ve sonra uyku tulumunu giyip gözlerini kapattı. Tam uykuya dalacakken bir ses duydu. Hışır, hışır. Hemen ışığı açtı. "Bu da neydi?" diye fısıldadı. Tekrar aynı sesi duydu. Hışır, hışır. Ses çok yakından geliyordu. Fenerini alıp çadırdan dışarı baktı. Ama hiçbir şey göremedi. Herhalde rüzgardır diye düşündü. Işığı kapattı ve hışır, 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 hışır. Hemen tekrar ışığı açtı. Kalbi küt küt atmaya başladı. Belki de bir canavar diye düşündü. Birden çadırda bir gölge belirdi. Aslan hemen tulumunun içine saklandı. Hışır, hışır, hışır. "Kim var orada?" diye fısıldadı ama cevap gelmedi. Hışır, hışır, hışır. Tekrar yüksek sesle bağırdı. "Kim var orada?" "Ben varım" diye cevap geldi. Aslan hemen fenerini alıp çadırdan dışarı baktı. Bir kurbağa ateşin yanında dans ediyordu. Parlak, şişme bir montu vardı. Dans ederken duyduğu o sesi çıkartıyordu. Hışır, hışır. "Selam aslan, kamp ateşinde dans etmek çok keyifli. Hadi sen de gel." Aslan çok rahatlamıştı. Gülümseyerek çadırdan çıktı. Ve ikisi kamp ateşinin yanında dans ettiler. Aslan ise korkularıyla yüzleştiği için çok gururluydu.